Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ben şimdi profilimi oluşturup ve dünyayı oluşturup geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi evimizi yapmak için bir yer arıyorum. Bulunca geliyorum. Evet, şimdi gelelim evimizi yapmaya. Arkadaşlar, evimizi yapmak çok uzun sürecek. O yüzden ben orayı hızlandıracağım. Arkadaşlar, ben elmasla yapacağım evimi. E, siz neyle yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben elmasla yapacağım. Evimizi yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi evimin altına gizli geçit yapacağım acil durumlar için. Orayı da hızlandıracağım ve artık yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz.
Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda evde bazı eksik eşyalar olmuş, onları düzeltti. Onları bir sonraki videoda yapacağız. Ve bir sonraki videoda birazcık hayvan avlayacağız. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.